Türkiye'nin tamamında tek yetkili olan özel hukuka tabi tüzel bir kişiliğin önündeyiz. Muayene istasyonları, her araç sahibi Türkiye'deki e, gelecek ve burada aracını muayene ettirecek. Yarım saat en fazla süren bir işlemde binlerce liralık ödemeler yapılıyor. Şimdi burada tabii ciddi bir kazanç söz konusu. Devletin de aldığı bir gelir söz konusu buradan. Fakat o gelirle yetinmeyip kanunlara aykırı bir davranış söz konusu. Tüzel bir kişiliğe sahip olan ve ücretini devletin belirlediği bir işletme kanuna aykırı bir işlem yapıyor ve bunu çok aleni yapıyor, açıkça yapıyor. Burada ödemeyi yapıyor vatandaş fakat herkesin nakit parası yok, kredi kartıyla ödeme yapmak istiyor. Hatta taksit falan değil, tek çekim kredi kartıyla ödeme yapmak istiyor. Fakat buna komisyon alınıyor. Adına komisyon denmiyor, ödeme kuruluş hizmet bedeli. Yani uydur uydur söyle. Ödeme kuruluş hizmet bedeli ne? Bunun bizim mevzuatımızda bir yeri var mı? Yok, asla yok. Fakat bir para alacağım ben. Alacağım. Öyle ya da böyle alacağım. Adına da bir şey söylerim ve bana yasal olarak bir sıkıntı dokunmaz. Şimdi belli bir kanunumuz var. elli beş bin dört yüz altmış dört sayılı Banka ve Kredi Kartları Kanunu. Bunun on yedinci maddesi çok açık ve seçik diyor ki kredi kartıyla yapılan işlemlerden dolayı hiç kimse, TÜVTÜRK'te dahil, ek bir ücret talep edemez. Fakat bu ek ücreti ödeme kuruluşu hizmet bedeli adı altında uyduruk bir sebeple alıyor. Şimdi bunun karşılığı yok. Devlet buna sormuyor. Bu ödeme kuruluşu hizmet bedeli ne kardeşim ya? Gel bakayım bana bir anlat bunu. Ben bulamadım. Sen nereden çıkarttın bunu? Bir, bir anlat bana. Ki Ticaret Bakanlığı'nın bu konuda yetkisi var. Gerekli yaptırımları yapabilir. Ya da B D D K'nın da bununla alakalı ciddi bir yaptırımı var. Ben bütün vatandaşlara şunu tavsiye ediyorum. Hani paraya doymayanlar için bunu söylüyoruz. Uydurup vatandaşın cebinden bir şekilde para alanlar için söylüyoruz. Bu işlemlerden sonra eğer kendilerinden ödeme kuruluş hizmet bedeli adı altında kredi kartına komisyon alınmışsa önce B D D K'ya şikayet edelim. Çünkü bunun maddi bir cezası da var. Her işlem için elli bin liraya kadar para cezası var. Yani Türkiye'de şu anda yüz binlerce işlem yapılıyor, muayene işlemi. Bunun büyük bir ihtimalle yüzde sekseni doksanı kredi kartıyla ödeniyor ve buradan ekstra komisyon alınıyor. Bu komisyonu B D D K'ya şikayet edip daha sonra da hakem heyetlerine gidip hakem heyetlerinden iadesini talep etmek lazım. Artı şuna da dikkat edelim. yetmiş yedi lira eğer ödeme kuruluş hizmet bedeli alıyorlarsa on beş lira da K D V'sini alıyorlar. Vergisini bize ödettiriyor.
Acaba banka ne kadar komisyon alıyor? Şimdi TÜVTÜRK bütün Türkiye'de güçlü bir kuruluş. Yani sonuçta milyonlarca müşterisi var ve bankalar milyonlarca müşterisi olan bir işletmeye düşük oranda komisyon uygularlar. Belki de uygulamazlar. Acaba TÜVTÜRK yetmiş yedi lira komisyon alırken bankaya ne kadar ödüyor? Bu da ayrı bir muamma. Oradan da kar elde ediyorlar. Yani bunlara gerek B D D K'nın gerekse Ticaret Bakanlığı'nın dur demesi lazım. Vatandaşın zaten ekonomik durumu çok iyi değil. Her taraftan soyulmasına fırsat vermemek lazım. Vatandaş da ben bu konuda hakkını aramaya davet ediyorum.